Demiş ki Darağacının diğer adı. İ, i, i.
İ- e, ip, ipe gönderme, ipe serme. Aracının
Ne yazık ki değil. Sanki bir mobilya gibi. Sanki bir mobilya gibi.
iki kelimeydi değil mi?
İki kelimeydi. Hatta göstereyim o iki kelimeyi size. En azından kaç harfli olduklarını. İyi gördünüz mü? Dört harfli bir şey. Onu neredeyse söylüyordunuz zaten. İkincisi işte o mobilya kısmı o ikincide.
Çıkmaz gibi.
Şimdi üç ayaklı şeyler kullanıyorlarmış. İdam edilecek kişiyi yükseltmek için üç ayaklı şeyler kullanıyorlarmış. Zaten o şeyin anlamı da odur. Üç ayak demektir. Yani tripod gibi. Ama Farsçası.
Hı.
Şeyde var ya hani tavlada üç. Yok mu?
Tavlaya da çok uzağım ya.
<laughs> Yek, du. <laughs> Sonra ne geliyordu? Durun ya, daha güzelini yaparız. Efendim nasıl bitiyor ben ondan bahsedeyim size. Sokak paspası der gibi. Sanki bir mobilya demiştim. Masa değilse ilk kelimeyi çözdünüz mü?
İlkini yok, onu çözemedim.
Çözemediniz mi?
Hayır.
E dar ağacında ne yapılır, ne edilir? Hop.
İdam sehpası.
İdam sehpası iki puan değerinde.